Meral Hanım'ın bugünün geleceğiyle ilgili söylediklerimi daha önce çok çok ilginç bir tanesini Tele1'de söylemiştim, bir tanesini de burada söyledim. Size bunu söyleyeceğim. İbrahim hoş geldin kardeş. Evet, 1500 oldu. Tamam, başlıyoruz Ali. Sen arada vereceksin artık. Selam veremeyenler kusura bakmasın. Batman'a da son bir selamı verelim. Çünkü Batman'da güçlendik. Şimdi değerli dostlar, Hatay'la ilgili şöyle bir sorun var. Peki Ordu Rize'ye de bir selam verelim Vedat. Tamam. Hatay'la ilgili şöyle bir sorun var. Recep Tayyip Erdoğan Bey istese bulamayacağı bir şey yakaladı. Deprem olmuş. Türkiye ekonomik açıdan çökmüş. Türkiye'nin bütün kaynaklarıyla birlikte devletin çöktüğü, kurumların çöktüğünü hep birlikte görmüşüz. Somut. Kızılay sersefil olmuş. Sağlık Bakanı büyük hata yapmış. İçişleri Bakanı sıkıntılı anlara tanık oluyor. Kendisini kurtarması falan çok zor. Erdoğan neredeyse ruh gibi dolaşmaya başlamış, yönetemiyor. Seçim kararı alalım mı almayalım mı meselesi var. Türkiye'nin dört bir yanında öfke büyümüş. Biraz sonra konuşacağız. Statlar ayağa kalkmış. İnsanlar bütün bunlar olurken artık iktidar istifa, 21 yıl oldu ulan demişler. Futbolun cılkı çıkmış, boku çıkmış dememek için söylüyorum tırnak içerisinde. Böyle bir tablo. Bahçeli'nin gözleri yerinden çıkıyor. Öfkeli, ne yapacağını bilemiyor. Mecliste neyin konuşulacağı, gündemin nasıl değiştirileceği falan mümkün değil. Türkiye'de 7 gün 24 saat, 7 gün 24 saat herkes deprem düşünüyor. Depremciler popstar olmuş, deprem anlatıyor. Televizyonlar buna kilitlenmiş. Üstelik bu süreçte Ankara, İstanbul, İzmir pek çok Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanı fevkalade iyi işler yapmış. Türkiye'nin sosyalistleri ayağa kalkmış. Osmaniye'de bile, Bahçeli'nin kalesinde bile Türkiye Komünist Partisi imza koymuş. Barış Atay Antakyalı olmanın da getirdiği isyanla bölgede ayağa kalkmış. HDP'yi engellemek zorunda kalmışın cemevlerini, acayip bir tablo var. Türkiye oraya dönmüş. Tarihin bir kırılma noktası. Ve Kemal Kılıçdaroğlu oraya gitmiş. Halkla iç içe olmuş. Gövde gösterisi yapmış. Ben halkımın yanındayım demiş. Bu işi çözeceğim demiş. Beşli çetelerden dolayı oluyor demiş. Ve iklim öyle bir hale gelmiş ki, artık iktidar kendi kendine, asıl zelzele orada oluyor. İktidar devrilmiş, iktidar düşmek üzere. Öyle bir tablo var. Ve bir an geliyor. Türkiye'de her şey unutulmuş. Kemal Bey'in Almanya'ya niye gidip geldiği unutulmuş. Ekrem Bey'in davası unutulmuş. O dava fiili olarak açılamaz hale gelmiş. Altını çiziyorum. 60-70 gün kalmış. Artık halk 70 gün sonra kurtuluyorum noktasına gelmiş. İktidar değişiyor demiş. İlk defa 21 yıldır herkes bu iş bitti demiş. Yandaşlar da direksiyonu kırmaya başlamışlar. Öyle bir tablo.
Ve bir toplantı yapılıyor. Bir metin çıkıyor ortaya. İçeriden herkes iş çözüldü, Kemal Kılıçdaroğlu aday diyor. Çünkü masada bir biçimde karar alınmış ve bu işler çözülmüş. Fakat Meral Hanım dediğim gibi oradan çok mutsuz ayrılıyor. Çünkü masadan bir biçimde alınan kararla tecrit edilmiş, yalnızlaştırılmış oluyor. Tabii kararın bu kadar geç alınmış olması acayip tuhaf. Bu da Kemal Kılıçdaroğlu'nun zihniyle ilgili bir şey. Onu size anlatacağım. Hal böyle olunca tablo şöyle ortaya çıkıyor arkadaşlar. Tablo şöyle ortaya çıkıyor. Meral Hanım o gece hayatının en büyük kabusunu yaşıyor. Bana göre Meral Hanım Kılıçdaroğlu ile devam etmek konusunda aslında masaya ihanet eden olmak istemiyor. Aldığım duyum bu. Ara formül olarak iki adaylı bu işe gidelim, masada kalalım, bu iş hallolsun diyor. Mekik diplomasi yapılırken ama yanındaki koca koca adamlara bir hesap vermesi lazım genel başkan olarak ve mecbur. Dönüyor. Genel merkezde toplantı yapılıyor. Genel merkezde yapılan toplantıda kıyamet kopuyor. Neden? İnsanlar diyorlar ki biz aslında Kılıçdaroğlu'nun adaylığının onaylamak için masaya alındık. Bu bir rezalettir. Bunu daha önce de söylüyorlar. Üstelik bunu Meral Hanım çok önce Halk TV'de de söyledi, Fox TV'de de söyledi. İlk olarak Habertürk'te söyledi ve o gün de kıyamet kopmuştu. Ben o gün demiştim ki Ali ne olur bunu bul. Tele1'de söylemiştim. Sonra da burada da söyledim. Fiili olarak altılı masa dağıldı dedim. Herkes bana dedi ki ya Enver bilmem ne bilmem. Ortada. Şimdi herkes önce söylemiştim bilmem ne falan diyor. Atmayın. Hiçbiriniz bir alt söylemediniz. Ben o zaman Türkiye'de Tele1 gibi muhalif bir kanalda çıktım. Altılı masa fiili olarak dağıldı dedim. Zaten size şu kadarını söyleyeyim. Medyada gerçekleri söylemenin bedeli ağırdır. Şimdi Halk TV'nin Kemal Kılıçdaroğlu'na kendini beğendirmek için peşinden koştuğuna bakmayın. Çünkü Ekrem Bey Kemal Bey'le hareket etmeye karar verince Meral Hanım da buharlaşınca Halk TV ortada kaldı. Çünkü denge politikası arıyordu. Biz Tele1'de daha soldan konuşuyorduk. Burada Marksist konuşmaktan kaçmıyoruz. Neden bunu söylüyorum? Göreceksiniz. O günlerde de söylemiştim. Meral Hanım demiştim. Davutoğlu demiştim. Herkes biraz aklınızı başınıza alın. Eğer burada Halk TV varsa, KRT varsa, Tele1 varsa bu üç kanal sonuç itibariyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin önderliğinde ayakta duruyor bir anlamda. Sizin burada konuşmanız bile Cumhuriyet Halk Partisi'ne ait. Bu ne kabadayılıktır demiştim. Şimdi göreceksiniz hiçbirine çıkamayacak Meral Hanım. Elinde Habertürk'te Fox var ve orada da artık lehine bir yayın yapamayacak. Çünkü nereye gitse aynı sorulara muhatap olacak. Şimdi Ali şahane bir şey yaptı. Meral Hanım'ın vasiyetini getirdik.
Meral Hanım'ın vasiyeti aslında o gün herkesten alkış alan, Meral Hanım'ın ne kadar kendinden emin olduğunu gösteren bir tablo. Bu arada şunu söyleyeyim. Biz depremi unutmadık. Bugün Hatay'ı takip edeceğiz. Zeydan Bey'i de arayacağım. İstanbul'dan da su gidiyor. Hatay'daki su sorunu, temiz su sorunu çok büyük. Bakın kaç gün geçti. Antakya'daki su sorunu çözülemedi. Tuvaletlerden hastalık çıkıyor. Her tarafı sinek bastı. Oradaki insanlar bir anlamda kaderine terk ediliyor. Ne demiştik? Ölümlerle ilgili sorun çıkacak. Salgın hastalık olacak. Doğrusu bunları ilk ben söylemedim. Yani kafadan atmayayım. Söylediğime söyledim, duyduğuma duydum. Bilir kişiler söylemişti, insanlar söylemişti. Tamam mı? Bunun önlemini yine Cumhuriyet Halk Partili belediyeler alacak. Öyle görünüyor. Kızılay'ın Mızılay'ın poposunu kaldırıp bu işi yapacağı yok. AFAD zaten Allah'a emanet falan. Ve Cumhuriyet Halk Partili belediyeler bunu yapmaya devam ettiği müddetçe de Kılıçdaroğlu'nun yıldızı daha çok parlayacak. Çünkü dün Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediye başkanı oldu Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu. Düne kadar, belki bir ay öncesine kadar Ekrem İmamoğlu İyi Parti'nin belediye başkanıydı bana göre. Mansur Yavaş da öyleydi. Çünkü eğilim oydu. Ama Kılıçdaroğlu adım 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 getirdi ve sağduyu kazandı. Artık Cumhuriyet Halk Partili oldular. Mansur Bey de oldu, onu da size söyleyeyim. Eğer yarın yolunu şaşırıp sapıtmazsa bir miting yapılacak. Benim hayatta gördüğüm ilk en saçma miting, Mansur Cumhurbaşkanı adayı olduğu miting yapılıyor Ankara'da. Hani bir insanın bütün duygularını okşayacak bir şey ama ayıp denen de bir şey var hayatta, değil mi? Yani bu kadar da çomak sokulmaz. Tutacağını zannetmiyorum. Şimdi bellek uyuyor ya, bellek uyumasın birader. Ben size Meral Akşener'in Ali'nin şahane anımsamasıyla vasiyetini getireceğim. Zaten bu vasiyet insanları umutlandırmıştı. Neden umutlandırmıştı? Bu samimiyet, bu dostluk, Kemal Bey'e ağabey demesi falan, bütün bunların hepsi bir umut doğuracaktı. Tekrar ediyorum, bir kahvenin 40 yıllık hatırı vardır. Söz verdiğinizde, kahve içmeye gittiğinizde nasıl gitmezseniz terbiyesiz olursanız, gittikten sonra da onun hatırına bakacaksınız. Hele ki siyasette. Ben hayatımda çok gördüm, bir randevuya geleceğim deyip eken, geldikten sonra arkadan kazık atan, bu altılı masa çok daha önemli. Kaç, 12 kere mi ne toplanıyorsun? Erdoğan da gırgır geçiyor. Biraz sonra onu da getireceğim ama Erdoğan gırgır geçiyor ama bence bu sefer korkuyor. Haydi bakalım vasiyet.
Sayın Kılıçdaroğlu'yla görüşmek geldi. Ve kendisine gittim. 15 milletvekilimiz vardı. 15 milletvekili talep ettim. Yani bu neydi?
Demokrasiye dair Türkiye'de birçok şeyi değiştirecek bir adımın atılmasına yönelik bir talepti. Kendisine herhalde ölünceye kadar şükran duyacağım. Yeğenlerim burada, kuzenlerim burada. Ben sülaleme Sayın Kılıçdaroğlu'nu vasiyet ettim. Çocuklarıyla beraber vasiyet ettim. Başlarına siz karşı çıkar, siz sahip çıkamazsanız, başlarına bir şey gelirse bendedir. Biz
Aslında Akşener'in böyle bir tarafı var. Yani samimi konuşuyor, halkla iç içe oluyor. Biraz telaşlı, tez canlı falan ama böyle bir tarafı var. Yani tarihsel olarak olup bitenleri kenara koyuyorum. Onu da hatırlatacağız ama böyle bir tarafı var ve bu tarafı önemli. Ve bugün bunu söylediğimde toplumda şöyle bir şey oldu. Bu masa hiçbir koşulda dağılmaz. Tabii, ha öyle mi? Bakın hangi tarihte söylemişim arkadaşlar, işte Enver Aysever olarak şımardığım şeyi size bir göstermek istiyorum. Ali, tarihi de yazar mısın? Bir gönder bakalım. Bakın. Dağılmış durumda. Meral Akşener Kemal Kılıçdaroğlu'nun zayıf karnını bilerek üzerine yürüyor ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun önüne bana sorarsanız angaje olmuş bir takım masaya onu getirecek ya, diyecek ki altılı masada, çünkü masa birer figürasyona döndü. Altılı masada diyecek ki Meral Hanım, ya bakın anketleri getirelim. Evet, bunu o gün ikili masa fiilen dağıldı dediğim 27 Aralık 2022 akşamı anketleri getirelim diyecek demişim. Şimdi işkembeden atanlara buradan söylüyorum. O gün olacakları söylemişim. Hani Pınar diyor ya kahin, kahinlikten değil, siyaseti bilmekten, sosyolojik bir tahlil yapabilmekten ve müzakere etmekten. Haber vermek ayrı bir şey. Ben muhabir değilim. Ama ben karşımdaki tabloyu görüyorum, insanları tanıyorum ve sohbet ediyorum. Anket getirecek dedim, getirdi. İkili masada böyle davranacak dedim, altılı masada davrandı ve masa dağılacak fiili olarak bitti dedim ve bitti. Tamam mı? Tarih de orada. Şimdi bunu pazartesi günü Ali ben demiştimleri Tele1'e de bakarak tek tek keselim. Çünkü sosyal medyada görüyorum yalancılar, yalancılar. Ben daha önceden görmüştüm falan diyor. Nerede görmüştünüz? Hepsi içeriden masadan aldıkları manipülasyon haberleri sattılar. Tamam mı? Hakikati söylemek borçtur. Komünistler ne diyor? Halka yalan söylemek suçtur. Biz de halka doğru söylemeye devam edeceğiz.